Hilal-i Ahmer Cemiyeti'nden başlayan, dokunduğu her yaraya şifa ulaştırmak için mesafe tanımaksızın bin sekiz yüz altmış sekiz yılından bugüne kulaklara ulaşan yardım seslerine millet, din, dil ve ırk ayrımı yapmaksızın Türkiye'de ve dünyada insani yardım hizmetinde model alınan, insanların en zor anlarında yanında olan Türk Kızılay'ı, yaraları onarmanın dışında insanlığı da onarmak için dev bir projenin ipini göğüslüyor. seksen bir ilde seksen bir anaokulu. Geleceğimizin yegane umudu olan çocuklarımız, Türk Kızılay'ı anaokulları sayesinde tüm insanlığa tesir edecek dayanışma öğretisinin temeli, yardımlaşma bilincinin insanlık toprağına ekilen tohumları olacaktır. Bu okullar, şanlı bayrağımızın simgeleri olan ay ve yıldızı esas alan mimari bir yapıyla tasarlandı. üç yüz elli metrekare kapalı, yüz on metrekare açık alana kurulan Türk Kızılay'ı anaokullarında çocuklarımızın eğitimi ve gelişimi için tüm eğitim ve oyun birimleri tam kapasiteyle oluşturuldu. Sayın Semiha Yıldırım Hanımefendi'nin nigahbanlığında Türk Kızılay'ı anaokulları, geleceğimizi omuzlarına yüklenip bizleri insanlık adına erdemli bir millet olarak temsil edecek çocuklarımızın yardımlaşma bilincini daha iyi kavramalarını sağlayacaktır. Eğitim odaları, tüm erken çocukluk dönemi doküman ve materyalleriyle donatılan okullarımız, Milli Eğitim Bakanlığımızca görevlendirilen maarif sevdalısı öğretmenlerimizin aktaracağı eğitimler sayesinde hep birlikte hareket ederek sevgiyle tüm dünyayı kuşatabilmeleri için hazırlandı. Oyun ve aktivite alanları birbirlerini tanımanın, kaynaşmanın, sosyalleşmenin ve çeşitli aktivitelerle kendilerini keşfetmenin zemini olarak tasarlandı.
Doktor Marko Paşa'dan Doktor Abdullah Bey'e, Doktor Kırımlı Aziz Bey'den Serdar Ekrem Ömer Paşa'ya kadar uzanan bu serüvende onlardan devralınan bu bayrak çocuklarımız sayesinde bir miras gibi nesilden nesile aktarılacaktır. Her çağda insanı önceliğine alan Türk milletinin umudu, seksen bir ilde kurulacak olan seksen bir okulla birlikte çocuklarımızın masumiyetinde can bulacaktır.